Merhabalar, bu videoda süslü yazı WordArt nasıl eklenir onu göstereceğim. Bazen hazırladığımız dokümanlarda, materyallerde düz yazı yerine süslü, daha havalı, efektli yazılar eklemek isteyebiliriz. Bunun için ekle sekmesinde WordArt diye bir seçenek var. Şöyle tıkladığımda herhangi bir WordArt stilini seçip sonra üzerinde değişiklik yapabiliyoruz. Şöyle bir kutucuğu buraya ekledi. Şöyle bir yazı girdim diyelim. Bunun bildiğiniz bir metin kutusu oldu ya da şekil oldu. Bunu metni kaydırdan kare, sıkı gibi seçeneklerle yazının içinde veya üstünde veya arkasında herhangi bir yere yerleştirebilirim. Yerleştirdikten sonra bakın biçim sekmesinde birkaç tane ayar var. Yine şekil ve ana hat, şekil ve metin ayarlamaları var. Buradan üstünde oynama yapabiliriz. Şuradaki metin efektlerinden ABC dönüştür diye bir şey var. Diğer şekillerden farklı olarak WordArt'ta bu var. Şöyle üstünde değişik efektler hazır olarak gelmiş. Bunlardan birini veya birkaçını deneyip kullanabilirsiniz. Örneğin şöyle bir şey seçtim. Şekil dolgusunu verebilirsiniz. Metin için yazı dolgusunu ayarlayabilirsiniz. Metin ana hattı dediğimiz kenarları, harflerin kenarlarındaki çizgiler. Şurada da efektler var zaten. İstediğiniz efekti ayrıca verebiliyorsunuz. Şöyle değişik bir efektli yazı eklemiş olduk. Aynı işlemi metin kutusunun içine yazı ekledikten sonra giriş sekmesindeki şu düğmeyi kullanarak da yapabilirsiniz. Hatta burada çok daha fazla esnek ayarlamalar yapmanız da mümkün. Şurada da benzer şeyleri görebilirsiniz.